Daha yeni başladı.
Benim ailem gibi.
Başa mı alayım?
Başa al başa.
Babamın parası çoktur, hiç borcu yoktur.
Evet. Yok. Ben araştırdım.
Helal para kazanıp bizleri bakandır. Benim ailem gibi yoktur.
Vay.
Namuslu çoktur. Beni bakıp büyütene saygım çoktur. Vallahi güzellerin düşmanı çoktur. Örnek alın bizi, ailem gibi yoktur. Benim babam kraldır, hiç derdi yoktur. Helal para kazanır, ailem gibi yoktur. Babamın parası çoktur,
Aileye bu kadar mı alkış yapar? Adam da var kardeşim, gördün mü?
helal para kazanır, bizleri bakandır.
Deminden beri bitmiyor.
Benim ailem gibi namuslu çoktur.
Nereden buluyor bu? Koparıyor.
Beni bakıp büyütene saygım çoktur.
Vay be. Hocam kesene bereket. Kesene bereket.
Babamın parası çoktur, hiç borcu yoktur. Helal para kazanıp bizleri bakandır. Benim ailem gibi yoktur. Namuslu çoktur. Beni bakıp büyütene saygım çoktur.
Yapma. Alırım anahtarını Metin. Metin alırım anahtarını. Küçük hanım istedi, ben ondan çaldım. Pardon hanımefendi istedi çocuklar.
Vallahi güzellerin düşmanı çoktur.
Oo.
Örnek alın bizi, ailem gibi yoktur. Benim babam kraldır, hiç derdi yoktur.
Bak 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 bak.
Helal para kazanır, ailem gibi yoktur.
Son ki.
Babamın parası çoktur, hiç borcu yoktur. Helal para kazanıp bizleri bakandır.
Çek babayı çek, adamda borç yok, çek.
Benim ailem gibi yoktur.
Var adamda kardeşim.
Namuslu çoktur. Beni bakıp büyütene saygım çoktur. Babamın parası çoktur, hiç borcu yoktur. Helal para kazanıp bizleri
Bak geldik.
İşte budur. Çırp elleri duyamıyorum.
Miyim? Şimdi
Benim elim pirzola biftek, kaymaklı ekmek, güllaç revani, bamya pilaki. Ye, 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 doyamazsın. Benim kocam kıymalı börek, portakallı cheesecake, çikolata pankek. Ye, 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 doyamazsın. Benim herif Türk kahvesi gibi her yerde hatrı sevilir sayılır.
benim kocam herif.
Benim kocam tam bir
Bu aileye alkış yok mu acık? Nerede bu akrabalar? Çocuklar.
herkes bayılır.
Var adam da kardeşim var.
Benim herif Türk kahvesi gibi her yerde hatrı sevilir sayılır. Benim kocam tam bir agadır, gözü çok karadır, herkes bayılır.
Vay. Ama baba biraz sana ağır çalacağım ben birazdan, tamam mı? Çalmayayım mı? İstemiyorum. Ama bitiyormuş, çabuk. Tamam, çok kısa bir tane daha söyle çünkü çok oynayacağım misafir. Nerede bu kızın arkadaşları çırpı? Kızlar.
Gözünü gözüme dikip yer gibi bakma, çok rahatsız oluyorum.
Çocuklar yavaş.
Elini bana uzatıp sakın dokunma, inan tutamıyorum.
Çocuklar yavaş.
Gözünü gözüme dikip yer gibi bakma, çok rahatsız
Arkanıza bak çocuklar. Ablam kovalım onları, yok başka bir taneler.
Onlar para topluyor, para topluyor.
oluyorum. Elini bana uzatıp aman dokunma, hiç
Para topluyor onlar ablam.
Tamam bir kişi.
istediğimi sanmıyorum.
Tamam bir kişi.
Alışmışsın
Ablam bak çalıyorlar paraları, ne yapacağız şimdi?
etmeye, dünya güzeli olsan yetmez gönlüm çelmeye.
Ya. Evet.
Alışmışsın her şeyi kolay elde etmeye, dünya güzeli olsan bana ne?
Nasıl anlatalım daha bilmiyorum.
Benim bir sevdiğim var, çok uzak diyarlarda. Onun için ölürüm, aklım fikrim onda. Onun kaşı, onun gözü, şu kalbimin tek Sözü, gönlüm ona gönülden bağlı, yok kimsede gözü.
Tabii. Çek onu Umut. Haydi çırpın.
Bir alana bir bedava aşk satılır mı? Başka yare bakılır mı?
Var kadında.
Benden uzak dur, sabrım taşıyor, ne söylerim sen anladın mı?
Çabuk bitiyor.
Her şeyin bedeli var mı? Aşk satılır mı? Yar varken ele bakılır mı?
Bitiyor.
Benden uzak dur, sabrım taşıyor, ne söylerim.
Hanımefendi sağ olsun.